Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz LT Wallet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü projemiz bir wallet projesi. AI Wallet ama önemli olan şey bu. Yakın zamanda Google Play ve App Store'a da gelecek. Bunu APK olarak indirebiliyoruz telefonlarımıza. Peki bu nasıl çalışıyor? White Paper'ına buradan gelip bakabilirsiniz. White Paper'dan inceleyebilirsiniz bütün her şeyi. Çok çok uzun bir white paper var. 41 adet sayfası olan bir white paper. Ben bunu tabii ki de buradan anlatmayacağım sizlere arkadaşlar. Klasik olarak bir AI wallet'ı olduğu için AI üstünden para kazanmanızı sağlıyorlar. AI robotu var arkadaşlar. Trade yapıyorlar içeride. Bununla kazanç sağlıyorlar. Şu anda birkaç borsada listeli fakat bu borsalar çok bilinen borsalar değil. Gelecekte yeni borsalara girmeyi hedefliyorlar kendileri. Hatta ve hatta gelecekte arkadaşlar bir oyun çıkarmayı bile planlıyorlar. Şurada gördüğünüz gibi roadmap'leri var. Stratejik partnerleri Samsung Blockchain diye geçiyor arkadaşlar. Chainlink, Binance Chain vesaire, Harmony, bütün wallet'ları buraya, bütün ağları buraya koymuşlar. Gördüğünüz gibi stratejik partnerleri olduğunu söylüyorlar. Telegram hesapları ve Twitter hesapları da burada arkadaşlar. Ayrıca YouTube hesapları da varmış. Telegram'a girerek 30.000 kişi var. Bütün şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bütün detayları veya sorularınızı sorabilirsiniz. Bu kişilere burada admininin de Telegram adresi var. Yatırım yapmadan önce kendileriyle konuşabilirsiniz. 56.000 takipçileri var gördüğünüz gibi baya baya bilinen bir Twitter hesapları da var arkadaşlar. 5000 dolarlık daha önce bir çekiliş yapmışlar vesaire. LT Wallet'a da baktığımız zaman şöyle bir girelim arkadaşlar. Şöyle bir şunu da reklamını bir geçelim. LT Wallet'ın reklamını böyle gerçek yüzlere yaptırabiliyorlar. Demek ki bu güvenilirlik bir tık daha arttı demektir arkadaşlar. Bunun haricinde de gelecek süreçte zaten göreceğiz neler olacağını. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. LT Wallet'ı her indiren ve benim kodumu kullanarak giren herkese 10.000 LT token veriyorlar. Bunu da detaylıca anlatacağız. Şimdi şöyle bir ben şey kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi LD Player kullanıyorum. Buradan bir LT Wallet'ımıza giriş yapalım. Burada kabul ediyoruz diyoruz. Hemen ilerletecek. Evet, şurada Select Language kısmına tıkladığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi Türkçe seçeneği de var. Gördüğünüz gibi kimliği geri yükle ve kimlik oluştur muhabbeti var. Şimdi ben kimlik oluşturacağım. Özel anahtarımı alıyorum. Burayı bizim editörümüz blurlar. Bu özel anahtarı kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu birazdan girerken kullanacağız. Cüzdan şifresi istiyor benden. Bunu da bir aslında blurlasak iyi olur editörüm. Hatta şöyle kolay bir şey yapalım da kullanmadığımız <laughs> bir şekilde videoda bir kısmı görünürse. Evet, wallet'ımızı yaptık. Buraya arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi özel anahtarımızı gireceğiz. Burayı da blurlayalım. Hemen sonrasında cüzdan şifremi girdim ve doğruladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda wallet'ım açıldı. Peki şimdi ne yapacağım? Ben Binance'a gireceğim Binance'dan buraya USDT yollayacağım. Buraya ya TRX ya USDT yollayın. Kolay yoldan USDC de var ama ben USDT yollayacağım arkadaşlar. Şöyle bir içine diyeceğiz herhalde. Tamamdır. Ben şimdi buraya hemen bir 20 dolar atıyorum. 20 dolar atmamın sebebini de sizlere anlatacağım. Şimdi Binance üzerinden ben parayı yolladım arkadaşlar. Birazdan düşecektir zaten. Buradan parayı da rahat bir şekilde geri çekebiliyorsunuz. Şimdi bunun olayını anlatıyorum. Buradaki muhabbetimiz nedir arkadaşlar? LT kilidini açma şansı için tıklayın muhabbeti var gördüğünüz gibi. Buradan sizleri Telegram'a yollayacak arkadaşlar. Ama olayımız şu. Her benim refimden giren insan için 10.000 veriyor dedik. Bana da 10.000 verecek arkadaşlar. Şuradaki davet koduyla hemen şunu göstereyim size de. Bu davet kodunu videonun altından da bulabilirsiniz. Şimdi bunu verdikten hemen sonra arkadaşlar ne olacak? 10.000 size, 10.000 bana, 10.000 size, 10.000 bana gelecek. Ama bunlar kilitli bir şekilde gelecek. Olay ne peki? Örneğin nedir? Buraya 1000 dolar yatırdınız. Dolarınızı işleme aldınız burada. Burada size arkadaşlar her gün %5 çekim şansı veriyor LT Wallet'tan. Yani nedir? 1000 dolar yatırdık. Her gün 50 dolarlık LT token'ın kilidi açılıyor ve bunları çekebiliyoruz. Bunları kullanabilirsiniz. Şu anda fiyatı çok düşük bir seviyede. Ya kullanabilirsiniz, yani direkt olarak dolar olarak çekebilirsiniz. Veyahut da bunları burada biriktirip daha sonrasında LT Wallet güzel bir fiyata eriştiği zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir F5 atıyorum. Bu arada Binance'da da bir kontrol edelim. Daha approval'daymış. Daha yollamamış. Birazdan düşer arkadaşlar. Olayımız nedir peki? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi stop al start al kısmında şurada start al, mesela ben bakiyemi yüklediğim zaman 20 dolarlık bakiyemi her gün %1 kazandırıyor bana. Yani aylık %30'a denk geliyor. Her gün %1, %1, %1 kazanıyorsunuz arkadaşlar. Elinizdeki miktarı ve önemli olan şey tabii ki burada bu ve ekstrasında LT token, bize gelen LT token. Bakın 20 dolarım düştü. Şimdi şuradan hemen start all diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda 20 dolarım işlemde. Her gün %1, %1 burası bana verecek. Ama istediğim anda buraya şifremi tekrar giriyorum. Bakın arkadaşlar, şifremi tekrar girdim. 20 dolarım geri geldi. Peki bu 20 doları ne yapabiliyorum? Direkt olarak arkadaşlar çekebiliyorum. 20 doları çekeceğim kısım mesela buraya 20 yazıyorum. Buraya şifremi yazıyorum. Buraya da alıcı adresi yazacağım. Bakın şimdi yani güvenilirliği açısından bunları göstermek tabii ki de nedir? Önemlidir. Şimdi şuradan hemen USDT deposit dedik. Hemen ben bir kendi wallet'ımı alayım. Wallet'ımızı aldık. Şuraya yapıştırdım. Şuraya şifremi girdim. Bakın arkadaşlar. Gönderildi, onaylandı. Bu kadar basit. Şu anda 20 dolarımız hesaptan çıkacak. Bu 20 dolar birazdan, bakın şimdi çıktı. Birazdan benim Binance hesabıma yatacak. Yani bunu göstermemin nedeni tamamen güvenilirliği. Ben de şuradan davet kodumu tekrar göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu davet kodundan giriş yaparak 10.000 10.000 LT token alabiliriz. Alabilirsiniz sizler de. Ben buraya LT token biriktikçe dolar atacağım. Günlük %1 oradan gelsin. %5 de buradan alalım. Haydi bakalım. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.